E, tenisçi dirseği, e, dirseğimizin dış tarafında bulunan ve el ve parmaklarımızı yukarıya doğru kaldıran kas grubunun bağlanmış olduğu lateral epikondil dediğimiz bir bölgede meydana gelen bir enflamasyondur. Yani bir şişlik ve ödem halidir. Buradaki dokularda zedelenme sonrasında e, ağrı meydana gelmektedir. Daha çok elini manuel olarak kullanan, ağır iş yapan kişilerde e, görülür bu rahatsızlık. Hastalar e, dirseklerinde ve e, ellerinde, el bileklerinde ağrı hissederler. Zaman zaman uyuşuklukla beraber görülür bu rahatsızlık. Tedavisinde konservatif ve cerrahi olarak iki tane metodumuz var. Konservatif tedavide buz tedavisi. Bu bölgeye çeşitli enjeksiyonlar ki bunların içerisinde kortizon enjeksiyonunu sayabiliriz, P R P enjeksiyonunu söyleyebiliriz. Çeşitli fizik tedavi ve rehabilitasyon egzersizleri ve kas güçlendirme çalışmaları yapılır. Epikondilit bandajı da gene uygulanan bir tedavi şekli. Epikondilin birkaç santim alt tarafına yerleştirilen bir bandaj vasıtasıyla eklemlerin hareketlerinin bu bölgeden olması, yani epikondilden başlamaması sağlanır. Cerrahi olarak ise konservatif medikal tedaviye cevap vermeyen hastalarda cerrahi olarak o bölgedeki fibrotik, bozulmuş dokuların tamamen oradan çıkarılması ve bu kas grubunun yeniden e, yapışmış olduğu kas e, kemik bölgesine e, getirilip e, yerine yerleştirilmesi işlemi yapılır.